Hayallerini yaşamak isteyenler merhaba. Bugün sizlere yirmi beş otuz beş yaş arasında en çok tercih edilen estetik işlemlerden bahsedeceğim. Kişi aynada kendisine baktığı zaman yüzümüzün tam ortasında olan burnu eğer kendisine yakışmıyorsa bir ameliyat ihtiyacı duyabiliyor. Bununla birlikte fotoğraf çekindiğinde, selfie çekindiğinde kişinin burnu olduğundan daha büyük çıkabiliyor ve bu kişiye bir özgüven kaybı verebiliyor. Aynı zamanda en önemli konulardan bir tanesi de nefes problemi. Kişi gündelik hayatta nefes sorunu yaşadığında, nefes için bir muayene olduğu zaman, bir problemi olduğunda aynı hem nefes ameliyatının yapılması hem de estetik ameliyatın yapılmasını tercih edebiliyor. Bu nedenden dolayı rinoplasti en çok tercih edilen ameliyatlardan. Nefes sorunu da gündelik hayatta en çok hissettiğimiz alanlar spor yaparken veya uyurkendir. Bu ameliyatla birlikte hem nefes sorununuzdan kurtulabilirsiniz hem de estetik olarak daha iyi bir görünüme kavuşabilirsiniz. Bununla birlikte gene bu yaş grubunda hem kadın hem de erkek için tercih edilen diğer bazı estetik işlemler de var. Bunlardan kadınlar için tercih edileni meme büyütme olurken erkekler içinse jinekomasti en başta gelmekte. Her iki durum da kişi özelinde bir özgüven sorunu yaratabilmekte. Kadınlar için daha güzel, daha hoş görünümlü bir göğüs, giyim, kuşam açısından onlara bir özgüven kazandırabilmekte. Gene aynı durum erkekler için de geçerlidir. Daha büyük görünen, daha kadınsı görünen memeler erkeklerde işte havuza giderken plajda bir özgüven sorunu yaratabiliyor. Bu iki ameliyat da yirmi beş otuz beş yaş arasında kadın ve erkek açısından en çok tercih edilen ameliyatlardan.